Gelsin gayrı gelecek olanlar. Hayal kurup pusatı kuşananlar. Hayal kuranlar. Yol açanlar. Vaktidir gayrı. Devlet olma vaktidir.
Bugün tükenmek, yorulmak, yılmak, pes etmek haramdır.
İnsanlar bizden umut bekler. Kıyama kalkmamızı ister.
Tuzağa düştün Osman.
Karabasan gibi çökeceğiz. Osman'ı küçük görmekle hata ettim.
Kapıları kapatın!
Babamın makamına kendini iyi alıştırmışsın.
Han gövdeyi götürecek Davut Aga.
Demek Osman sensin. Koyun Çoban Osman.
Demek güdülecek koyun da sensin ha?
Bir avuç alple Kulucahisar'ı almaya hazırlanan Osman Bey'in obası burası.
Daha fazla uzatmayasın. Nikola'yla ne işler çevirirsiniz? Ya Devlet Paşa! Ya Kuzgun Paşa! Kardeşler!
Yeni Kayı Bey'i Ertuğrul Gazioğlu.